Abimin eline geçiyordu az kalsın Ateş, inanabiliyor musun? Şaka gibi.
İyi kıvırdık canım. Sen de hiç fena değilsin ha. Neyse sen sakla onu en iyisi.
Saklayayım mı, imha mı edeyim bilemedim. DJ kabininin orada bir yere tıktım ben onu.
Peki, olur.
Ateş, kaydı da bulduğunuza göre demek ki artık çatı katına dönüyorsunuz Ateş.
Hı. Maalesef dönemiyoruz Ayşen. Bak şimdi şöyle. Ben bugün bunu Yasemin'le de konuştum. Yani bizim buradan dönebilmemiz için...
Yasemin'le mi konuştun? Yasemin'le ne konuştun? Ateş, Yasemin bizi biliyor mu?
Hayır, hayır. Nereden bilecek Yasemin bizi? Yok öyle bir şey. Bak Yasemin buradan gitmek istiyor ya. Hı. Ben de babamın beni tehdit ettiği şeyi bulduğumu söyledim ona. Yani seninle ilgili olduğunu bilmiyor. Sonra da babamın bununla durmayacağını anlattım. Şimdi de sana bunu açıklarken sen de bana...
Ateş, sana ilk ve son kez soruyorum. Gözümün içine bak ve doğruyu söyle bana.
Tamam.
Yasemin bizi biliyor mu?
Hayır.
Peki neden burada olduğunuzu biliyor mu?
Hayır.
Hala neden buradasınız peki?
Çünkü babam durmayacak. Yani bak, ben bu hard diski alsam da bir yedeği olup olmadığını bilmiyorum. Yani onu köşeye sıkıştıracak bir şey bulmadan da buradan gitmem aslında çok da mantıklı değil. Ya bizi tekrar tehdit ederse? Hı? Bir dahakine bu kadar şanslı olamayabiliriz. Hatırlasana. Tamam. Tamam bak. Biz böyle kötü şeyleri düşünmeyelim, olur mu? Şöyle yapalım. Şimdilik babamın tehdidi ortadan kalktığına göre bizim şu çatı katında yarım kalan bir meselemiz vardı. Onu mu tamamlasak acaba?
Ateş yapma. Bak biri görecek, hadi gidelim buradan. Ateş.
Beğenmene sevindim.
Çok güzel gerçekten.
O sensin biliyorsun değil mi?
Turna kuşu muyum ben?
Turnalar da göçer. Sen göçme.
Ben de gideceğim bir gün Demir.
Gidemezsin. Ben bağladım seni bununla. Yanımdan yöremden göçmedi.
Ama turnalar özgür kuşlardır. Bağlanınca ya ölürlerse.
Tamam. Sen yukarıdan uçarsın. Ben alttan böyle arabayla gelirim.
Yarım kalan diyorduk.
Ateş.
Kocaman evin içinde kayboldum ayol. Tuvalet neredeydi ki şimdi geç soruyor.
Ya gerçek aşksan?